Bunca yıl birlikte yaşadık. Sen nereye gidersen git, ben de oraya giderim. Bunlar Ida Strauss'un kocasına söylediği sözlerdi. Titanik'teki en zengin kadınlardan biri filikaya binmedi. Ida, sevgili Isadore ile birlikte geride kalmayı seçti. Birkaç dakika önce hizmetçisine değerli bir hediye vermişti ki muhtemelen bu onun hayatını kurtardı. Isadore ve Ida Strauss, Almanya'da doğmuş ve çocukken Amerika Birleşik Devletleri'ne göç etmişlerdi. İkili New York'a taşınmış ve beş yıl sonra evlenmişti. Çiftin yedi çocuğu vardı ama neyse ki hiçbiri Titanik'te değildi. Isadore gençken babasının dükkanında çalıştı. Daha sonra kardeşiyle Macy's'te cam eşya bölümüne dönüşen porselen işini başlattı. Nihayetinde kardeşler tüm mağazayı devralıp daha sonra multimilyoner oldular. Isadore ve Ida New York'ta zenginlikleri, hayırseverlikleri ve birbirlerine olan inanılmaz sevgileri ve bağlılıklarıyla tanınırlardı. Isadore ne zaman Amerika'ya veya Avrupa'ya bir iş gezisine çıksa karısı da onunla giderdi. Gidemediyse de her gün birbirlerine uzun mektuplar yazarlardı. Çift zaman zaman memleketleri olan Almanya'yı da ziyaret ediyordu. bin dokuz yüz on iki yılında kemikleri donduran New York kışından kaçarak Avrupa'ya doğru yola çıktılar. O zaman kırk yıllık evliydiler. Çift çoğunlukla güneşli Güney Fransa'da zaman geçirir ve Isadore'un doğduğu yerde mola verirdi. Nisan ayının başlarında artık New York'a dönmelerinin zamanı gelmişti. Normalde o zamanlar devasa Alman gemilerinden biriyle seyahat ederlerdi. Ancak bu sefer herkes yeni lüks yolcu gemisi R M S Titanic'ten bahsediyordu. Çift geminin cazibesine dayanamayıp hemen birinci sınıftan bilet aldılar. on Nisan'da White Star Line'ın en yeni gemisine bindiler. Her şey harika görünüyordu. Ida ve Isadore geminin en üstündeki otuz dokuz özel süitten birini tutmuştu. Biletler bugünün parasıyla yaklaşık yüz bin dolara mal olmuştu. Dünyanın en zengin insanlarından bazıları yan odalarda kalıyordu. Strauss'lar akşamleyin canlı orkestranın önünde süslü püslü mobilyalar ve duvarları pahalı ahşap kaplamalarla bezenmiş bir salonda yemek yiyordu. Satranç ve tavla oynuyorlar, spor salonunu, yüzme havuzunu ziyaret ediyorlar. Hatta güvertedeki kortlarda squash oynuyorlardı. Ancak bu lüks ve şatafatlı hayat uzun sürmedi. on dört Nisan gecesi gemi tarihteki en ünlü buzdağına çarptı. Küçük bir sarsıntıyla birlikte hafif bir ses geldi ama hepsi buydu.
Kimse tehlikede olduğunun farkında değildi. Hatta yolcular güverteye düşen buz parçalarını kar topu yapıp birbirlerine atmaya başladı. Gemideki görevliler herkese herhangi bir sorun olmadığını söyledi. Dakikalar sonra Kaptan Edward Smith can yeleklerini giyip filikalara binme zamanının geldiğini duyurdu. Bunların yirmi tanesi üst güvertede tutuluyordu. Sayıları daha fazla olabilirdi ama gemiyi tasarlayanlar bunun güverteyi çok dağınık göstereceğini düşünmüşlerdi. Aslında o gün filikalarla tatbikat planlanmıştı ama bunun yerine gerçeği oldu. O filikalara neredeyse sadece birinci sınıf yolcular binecekti. Strauss'lar özel süitlerinden çıktı ve mürettebattan talimat bekledi. Birçoğu hala güvende olduğundan emindi. Yolculara geçiş kartlarını kaybetmemelerini, tekrar gemiye bindiklerinde herkesin bunlara ihtiyaç duyacağı söylendi. Ama bu asla olmayacaktı. Gemi batıyordu. Mürettebat önce kadın ve çocukların filikalara bineceğini anons etti. Strauss'lar sekiz numaralı filikanın yanında duruyordu. O sırada altmış yedi yaşında olan Strauss'a yaşı nedeniyle eşinin yanına oturması teklif edildi. Bir kadının onun için fedakarlıkta bulunacağı kadar yaşlı olmadığını söyleyerek bunu kabul etmedi. Bekleyip geride hiçbir kadın ve çocuğun kalmadığından emin olmak istemişti. Aida'nın yeni hizmetçisi Alan Bird, filikaya binmeden önce tereddüt etti ama Aida ona gitmesini söyledi. Aida için hala yer vardı ve birinci sınıfta kalan diğer kadınlar ona gelmesi için bağırıyorlardı. İnsanların sandala binmesi yaklaşık on dakika sürdü. Yani Aida'nın kaderine karar vermesi için geçen süre bu kadardı. Kadın muhteşem vizon paltosunu çıkardı ve onu soğuktan titreyen hizmetçisine verdi. Aida artık ona ihtiyacı olmayacağını söyledi. Filika o olmadan gidemezdi. Denizciler onu yakalayıp sandala bindirmeye çalıştı. Bu arada Titanic'in orkestrası arka planda hala hareketli müzikler çalıyordu. Bu çılgınlıktı. Aida denizcilerin elinden kurtuldu ve güvertede kaldı. Isadore ona gitmesi için yalvarıyordu. Ne olursa olsun kadın kocasının yanından ayrılmayı reddetti. sekiz numaralı filikada hayatta kalanların tümü o kadının bir trajedi karşısında gerçek aşkla ilgili son sözlerini hatırlayacaktı. Bunca yıl birlikte yaşadık. Sen nereye gidersen ben de oraya giderim. İlk filikanın buz gibi suya inmesi tam bir saat sürdü. Birçok yolcunun Titanic'le ilgili son anısı güvertede kol kola duran Isadore ve Aida'ydı. iki yüzden fazla birinci sınıf yolcusu hayatta kaldı. Bazıları Strauss'ların iki şezlongda el ele tutuşup sakin şekilde öylece beklediklerini söyledi. sekiz numaralı filikadaki yirmi beş yolcu gecenin geri kalanını kürek çekerek geçirdi. Bir geminin ışıkları olduğunu düşündükleri şeyin peşine düşmüşlerdi. Nihayetinde kurtarma botunun karşı yönden geldiği ortaya çıktı. Hemen bulundukları için çok şanslıydılar.
Alan Bird'ün de aralarında bulunduğu birçok yolcu o korkunç geceden en önemli hatıralarının bu olduğunu söyleyerek Ida ve Isador'un hikayesini gazetecilerle paylaştı. Bir ay sonra yaklaşık otuz bin kişi anma törenine katıldı. Hatta New York Belediye Başkanı da orada hazır bulundu. Kimse çiftin başkaları için hayatlarından vazgeçmesine şaşırmış görünmüyordu. Alan Bird, ünlü vizon mantoyu Strauss ailesine geri vermeye çalıştı. Ama onu Aida'nın anısına saklamasını istediler. O gece Strauss'ların yanındaki tek şey altın ve oniksten yapılmış madalyondu. Madalyon Isador'un cep saatinin üstünde bulunuyordu. Madalyonun içinde en büyük oğullarıyla en büyük kızlarının fotoğrafı vardı. Madalyon o kadar sıkı sıkıya kapatılmıştı ki fotoğraflar hiç ıslanmamıştı. Titanik'te bulunan mücevherlerden bazıları yetmiş yıl sonra bile bozulmadan kalmıştı. bin dokuz yüz seksen beş yılında yapılan bir keşifle kolyeler, yüzükler, broşlar, kol düğmeleri gibi bir sürü eşya bulundu. Bulunan paslı bir cep saati ise saat sıfır bir kırk beşte durmuştu. Bu yaklaşık geminin battığı zamandı. Titanik'teki bir kitap koleksiyoncusu annesiyle hizmetçisinin bir filikaya binmesini sağlamıştı. Ama kendisi o kadar şanslı değildi. Bavulunda dört yüz yaşında nadir bir kitap vardı. Widener, değerli kitaplar bulmak için yaptığı Avrupa gezisinden sonra New York'a dönüyordu. O küçük kitap Titanik'in taşıdığı yedi milyon parça eşya ile birlikte okyanusun dibinde bir yerlerde yatıyor. Titanic batmadan bir gün önce birinci sınıfta kalan bir yolcu annesine bir mektup yazmıştı. Bu buz gibi Atlantik Okyanusu'nda seyreden gemide yazılmış ve bir şekilde kurtulmayı başarmış tek mektuptu. Mektup bir defterin arasındaki cebin içinde katlanmış halde bulundu. Bir diğer birinci sınıf yolcusu da Almanya doğumlu bir kimyagerdi. Kendi parfüm dükkanını açmak için New York'a gidiyordu. Ondan geriye sadece parfüm örnekleriyle dolu bir çanta kalmıştı. Titanic batarken kemancı Wallace Hurtley ve orkestrası sonuna kadar çalmaya devam etti. Hurtley kurtulamayacaklarını anlayınca sahip olduğu en değerli şeyi yani kemanını kurtarmaya karar verdi. Suyun üstünde kalmasını sağlamak için kemanı deri bir çantaya koydu. on gün sonra keman sudan zarar görmüş halde bulundu. Nişanlısı bu kemanı sakladı ve yıllar sonra keman bir açık arttırmada bir virgül yedi milyon dolara satıldı. Bu keman hala Titanik'ten geriye kalan en önemli eserlerden biridir. Gemideki beş kuyruklu piyano o kadar şanslı olmadığından hala derinlerde bir yerde. Dalgıçlar yine de bazı nota sayfalarını kurtarmayı başardı. Notalar bir Broadway oyunundaki şarkıya aitti. yetmiş yıldan fazladır su altında kalmış olmasına rağmen notalar hala okunabilir durumdaydı. Titanik'teki tek otomobil muhtemelen bugün milyonlar değerinde olurdu. Gemide bulunan Renault C B Coupe, birinci sınıf yolcusu William Surter'a aitti. Elbette otomobil kazadan kurtulamamıştı. Ama Carter ve ailesi o korkunç geceden sağ çıktılar ve hatta araba için beş bin dolarlık bir sigorta talebinde bulundular. Ne de olsa araba henüz yepyeniydi.